Haydi bakalım, hayırlısı, kışlık hazırlığımız başlasın. Eski usulde yapmak daha iyi. Gördüğünüz gibi rengi, kıvamı daha güzel. Ve de böyle makinede olanın rengi. Ve gerçi eski usulünde bir de böyle bir yanları var. Boş boş bakıyor garibim. Şuna bakar mısınız? Beni doldur, beni doldur diyor. Ama acele etme hayatım. Bak daha sırada bekleyenler var. Evet, görmüş olduğunuz üzere domateslerimiz gerçekten çok güzel oldu. Suyunu çekti. Ve son olarak da gelecek. Boş boş ağlayan kavanozlarım gülmeye başlayacak. Evet, geldik güzel bir aşamamıza. Yavaşça, dikkatli bir şekilde dolduruyoruz. Sıcağı sıcağına. Çok güzel. Bu arada ağlayan kavanozum, sen merak etme, sana da sıra gelecek. Evet, mutlu son. Nihayet gerçi devamı gelecek.